Yapılan bir çalışmada 1000 tane yetişkini almışlar ve ondan sonra o 1000 yetişkinin yarısından fazlasının telefonlarına bağımlı olduğunu görmüşler. Şimdi bu dünyanın her yerindeki istatistikler böyle mi demek? Değil. Ayrı daha geniş bir çalışma yapmak lazım. 1000 kişi yeterli değil ama biz etrafımıza baktığımızda da görüyoruz, sıkıntı var yani. Çoğumuz bağımlı olduk. Bakalım onunla ilgili bir haber ne diyormuş. Digital detox. Dijital detox. Detox, Türkçe'de detoks olması lazım. Bu şey demek, detoks anlamını bilmeyenler için benim bildiğim. Bu estetik olan anlamı da var ama galiba ondan ben tam emin değilim. Benim bahsettiğim anlamı şu. Bir şeyden, belli bir şeyden belli süre boyunca uzak durmak, kendini ondan arındırmak gibi bir anlam. Burada da o anlamda kullanıyor zaten. Digital devices are everywhere these days. Dijital cihazlar, device cihaz demek, are everywhere. Her yerdeler these days, bugünlerde. Many of us are addicted to them. Birçoğumuz, many çok demek. Burada birçok diye yorumlayabiliriz. Birçoğumuz, aslında biz de hani, birçoğumuz are addicted. Addicted, bağımlı demek. Yani ne diyor? Birçoğumuz bağımlıyız diyor to them, onlara. There are many studies about the dangers to health of being glued to screens. Birçok çalışma var. Study burada çalışmak, ders çalışmak falan değil de çalışma. Birçok çalışma var. About hakkında, ne hakkında? About the dangers to health. Sağlığa tehlikeleri hakkında. Neyin sağlığa tehlikeleri hakkında? Of being glued to screens. Glued yapışmak demek. Being glued to screens, ekranlara yapışık olmanın sağlığa tehlikeleri hakkında bir sürü çalışma var diyor. Children are not exercising. People are worrying about their body image and people are being bullied by cyber criminals. Çocuklar egzersiz yapmıyorlar. Ki <laughs> bu sadece çocuklar değil, yetişkinler de aynı. Telefonlar sadece çocukların sorun değil açıkçası artık. Çocuklar egzersiz yapmıyorlar. People are worrying about their body image. İnsanlar endişeleniyorlar. Worry endişelenmek. About their body image. Vücut görünüşleri hakkında. And people are being bullied by cyber criminals. Ve insanlar are being bullied. Bully yani direkt sözlüğe yazsanız zorbalık yapmak falan filan çıkabilir ama biz Türkçe'de öyle bir şey kullanmıyoruz. Bunu ezmek belki. Bakayım aynen ne diyor? Yani o değil. Biz onu kullanmıyoruz. Ezmek yani. Birini ezmek bir şekilde. Bullying someone o olmuş oluyor. Ne demiş oluyor burada? Ve diyor insanlar diyor rahatsız ediliyor, belki eziliyor, kötü şeyler yapılabiliyor. Kim tarafından? Cyber criminals. Bu online, cyber, siber suçlular tarafından.
Şimdi burada şeyi kastetmiş tahminen. Burada hackerları mı kastediyor yoksa sadece şeylerde hackerları kastediyor tahminen. Ama onlar hackerlar tarafından eziliyor, ne kadar mantıklı bir kavram tam emin olamadım. Acaba şeyi kastedecekti, yanlış mı yazdılar? Bu işte ya, sosyal medyada özellikle kötü yorumlar geliyor ya, sonuçta klavyenin arkasındasınız. Direkt insanla yüz yüze konuşmuyorsunuz. O zaman kötü şeyler söylemek daha rahat gelebiliyor insana. Çünkü yüz yüze olsanız biriyle kötü şeyler söylemesi daha zor. Çünkü ne oluyor? O kötü şey söylediğinizde o kötü hissedecek karşındaki ve siz onu göreceksiniz. O zaman insan ondan uzak durmak istiyor. Ama yazdığınızda onun sonuçları hakkında pek düşünmüyor genelde insanlar. Ama çok dikkat etmek gerekiyor aslında. Yani bu sosyal medyadan aldıkları yorumlar yüzünden intihar eden insanlar bile oluyor yani. Sırf klavyenin arkasındasınız diye şey yapmamak lazım. Sonuçlarında bilincinde olmak lazım. Bir insana bir şey söylemiş oluyorsunuz temelde yani. Ondan bahsediyor mu emin değilim. Devam edelim. A study of 1000 adults found that half of the participants were addicted to their smartphones and didn't realize it. Bir çalışma, a study of 1000 adults, 1000 yetişkinlik bir çalışma found, buldu, ne buldu? Found that half of the participants, katılımcıların yarısı, participant katılımcı demek, were addicted, bağımlıydı to their smartphones, akıllı telefonlarına and didn't realize it. Ve farkında değillerdi. And didn't realize it. Farkında değillerdi. Bu da mesela sıkıntı. Hani şey de problem. Diyelim sigara içiyor adam. Sigara içen adam ama onun bir bağımlılık olduğunun farkında. Zararlı, çok ciddi zararları olduğunun da farkında. Biliyor en azından. Devam etse bile. Şimdi telefon tamamen zararlı değil. Telefonun çok fazla faydası var. Hayatımızı çok çok kolaylaştırıyor. Bence birçok alanda, birçok anlamda, birçok alanda çok iyi bir şey ama negatif yanları da var. Yani ama bağımlıysanız bağımlı olduğunuzun farkında olmanız lazım. Size zararlarının ne olduğunun farkında olmanız lazım. Bilincinde olmanız lazım ki eğer isterseniz onu çözebilin. Bu şey gibi bir şey. Sigara içen adamların onun zararlı olduğunun farkında olmamaları gibi bir şey. O zaman bırakma ihtimalleri sizce artıyor mu azalıyor mu? Aynı mantık. Yani telefonu kimsenin ben bırakmasını tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü çok faydalı. Ama zararlı kısımlarının farkında olursanız eğer o kısımlarını azaltma ihtimaliniz daha fazla olur. Bu farkındalık çok önemli o yüzden. Realize, fark etmek. The study called for people to try digital detox. Çalışma called for people. Bu şu demek. Çağrısı yaptı demek. Ne çağrısı yapmış insan? İnsanlara çağrı yapmış. Ne çağrısı yapmış? To try digital detox. Dijital detoksu denemeleri çağrısı yapmış insanlara.
Bu direkt kalıp olarak şurayı ezberleyebilirsiniz. Call for people to. Şuraya for, şu people kısmına kimi çağırıyor bir şey yapmaya onu yazıyorsunuz. To'dan sonra da ne yapmaya çağırıyor onu yazıyorsunuz. O şekilde kullanabilirsiniz eğer isterseniz. Digital detox involves turning off the internet to enjoy real life. Digital detox involves, involve içermek, içeriyor. Turning off the internet, turn off kapatmak, İnterneti kapatmayı içeriyor. To enjoy real life. Gerçek hayattan, gerçek hayatın keyfini çıkarabilmek için. Enjoy keyfini, keyif almak, keyif çıkarmak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ne diyor? It means talking to people face to face and doing everyday stuff. Anlamına geliyor diyor. Ne anlamına geliyor? İnsanlarla yüz yüze konuşma anlamına geliyor ve doing everyday stuff ve günlük şeyler yapma anlamına geliyor diyor. Bu şey açısından kritik bence. Özellikle daha da küçükler mesela. Ben de gencim ama ben mesela akıllı telefonla büyümedim. Daha da küçükler direkt bebekliklerinden itibaren falan akıllı telefonla büyüyorlar. Ayrıca okullarında falan da tüm arkadaş çevreleri sosyal medyaya önem veriyor. Sosyal medya özellikle hayatlarının bir parçası. Telefonlar hayatlarının bir parçası. Bu sefer sürekli telefonun arkasındalar, mesajlaşıyorlar, yorum yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Yüz yüze iletişimi yeterince iyi öğrenemiyorlar gibi. Çünkü yüz yüze iletişim kurmak mesajlaşmaktan çok daha farklı bir şey ve hayatta her yerde mesajlaşarak işini halledemezsin. Sosyal cesaretleri, iletişim kabiliyetleri bir tık azalıyor. Eğer dikkat edilmezse, özellikle bilinçli davranılmazsa ona çocuğu olan arkadaşlar <laughs> dikkat edebilirsiniz. Yani ben şeyin taraftarı değilim hiçbir zaman. İşte komple telefonlarını alın, bilgisayarlarını alın vesaire. Çünkü dünya sanal yere gidiyor. Komple mahrum bırakamazsınız yani çocukları da, gençleri de, kendinizi de. Ama zararlarının farkında olup onun üstüne dikkat etmek gerekiyor. Atıyorum bütün gün oturuyorsanız belli spor yapmanız lazım. Bütün gün hiç insanlarla yüz yüze konuşmuyorsanız daha çok konuşmanız lazım vesaire vesaire. Devam edelim. A digital detox organization said detox was a catalyst for people to rethink their distance from their devices. Bir dijital detoks organizasyonu dedi ki detox'un ne olduğunu açıklıyor. Was a catalyst. Catalyst. Detox bir, bunun Türkçe anlam şey neydi ya? Türkçe karşılığını unuttum. Anlıyorum da katalizör. Kimya dersinde falan bunu gördük de. Yani ne diyor? Şunu detoks diyor şeyi sağlıyor diyor. Neyi sağlıyor diyor? Katalist bir şeyi bir şeye kattığınızda onu başka bir şey olmasını sağlayan şey aslında. Ne diyor detoks? Neyi sağlıyor diyor? For people to rethink. İnsanların tekrar düşünmesini sağlıyor. Their distance. Mesafelerini from their devices. Cihazlarından.
Catalyst. Bu catalyst büyük ihtimalle. Catalyst değil de catalyst. Şurası E olması lazım. O şekilde. Çok kullanacağınız bir kelime değil zaten. Çok nadir kullanılan bir kelime. Çok umursamanıza gerek yok. Anlamını öğrenmiş oldunuz. Devam edelim. People should use devices less to avoid nomophobia. No mobile phobia. İnsanlar should use devices less. Cihazlarını daha az kullanmalılar. Less daha az demek. To avoid kaçınmak için. Avoid uzak durmak, kaçınmak. Kaçınmak için. Neyden kaçınmak için? Nomofobiden kaçınmak için. Nomofobi de neymiş? No mobile phobia. Telefon olmama fobisi. <laughs> Telefondan uzak kalma fobisi. Ya bu da gerçek bir şey yani. Hani düşünün, telefonunuz 5 dakika yanınızda olmayınca, 1 saat 2 saat yanınızda olmayınca Allah korusun. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Hemen acaba biri aradı mı? Acaba bir şey kaçırıyor muyum? Acaba biri mesaj atıyor mu? Ne oldu? Ne bitti? Yani hemen bir bakma ihtiyacı hissediyor insan. Bu konuda çalışmalar var. Çoğu insan dakikada kaç kere telefonuna bakıldığıyla ilgili bir çalışma var. Tam sayıyı da hatırlamıyorum. Şimdi sallamış olmayayım ama çok acayip rakamlar yani. Sürekli telefonumuzu kontrol ediyoruz. Çok büyük problem. Devam edelim. A psychologist warned that being too absorbed in smartphones means ignoring responsibilities. Bir psikolog uyardı. Warn uyarmak. That hangi konuda uyarmış? Warned that being too absorbed, çok kapılmak, absorb burada kapılmak diye yorumlayabiliriz. Çok kapılmak akıllı telefonlara means anlamına geliyor. Ne anlamına geliyor? Means ignoring responsibilities. Sorumlulukları görmezden gelmek anlamına geliyor. Ignore görmezden gelmek. She said, o dedi ki, bu psikolog yani demiş ki, people should consider digital detox. İnsanlar should consider değerlendirmek demek. İnsanlar değerlendirmeliler diyor. Neyi? Dijital detoks. Yani dijital detokstan ne kastediyor bu arada dediğim gibi? Atıyorum bir hafta, 10 gün, 2 hafta telefonunuzu bırakın demek değil bu. Mesela ben bu konuda bir podcast dinlemiştim ünlü birinden. Şunu diyor. Diyor ki mesela diyor kendinize zaman ayırın. Atıyorum şöyle bir şey. Mesela evde ailecek akşam yemeği yiyorsunuz belki. Kendinize şöyle bir karar verin. Deyin ki ben deyin akşam yemeğinden itibaren, akşam yemeğinden belki önceki 15 dakika ve sonraki atıyorum yarım saat, toplam 45 dakika telefonuma bakmayacağım. Akşam yemeği de dahil. Toplam belki bir saat falan telefonuma bakmayacağım. Akşam yemeklerinde bakmıyorum. Veya sizin için ne zaman uygunsa. Kahvaltıda belki, belki öğle yemeğinde, belki başka bir zaman ama yarım saat, bir saatlik bir zaman telefonunuza hiç bakmıyorsunuz. Yani direkt kapatın veya uçak moduna falan alın, hiçbir mesaj gelmesin, siz de açmayın. Atıyorum veya direkt başka bir yere bırakın, evin bir yerinde. Bakmayın ama. Hani bunu düzenli yaptığınızda mesela digital detox olmuş oluyor. Veya diyelim bunu buradan başlayabilirsiniz yani. Sonra isterseniz diyelim hafta sonu mesela bir gün komple bakmanızı bir gün yaparsınız falan. Bunlar daha zor ama en başta bu söylediğim gibi bir şey düşünebilirsiniz. O benim dinlediğim uzman böyle bir şey tavsiye ediyordu yani.
Şimdi şunu yapabilirsiniz. Kendiniz de bir haberi okumaya çalışın. Bakın bakalım hangi cümlelerde zorlanıyorsunuz. Zorlandığınız cümleler için tekrar videoya bakıp ben o cümleleri nasıl yorumluyorum diye bakabilirsiniz. Öyle yaptığınız zaman sizin için daha faydalı olacak. Çünkü kendiniz zorlandınız. Ha, hoca böyle okuyor. Tamam. Ne oldu anladınız. Bir böyle tık etti. <laughs> Daha iyi oturmuş olur. O şekilde haberin açıklamasını, haberin linkini video açıklamasının en sonuna koyuyorum. Ayrıca bu seviyede okuyacağım tüm haberlerin PDF'lerini de video açıklamasının sonunda vereceğim. Onları da alabilirsiniz. Sonraki videodan sonra da devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere.